Alo.
Cemil Bey.
İyi günler avukat bey.
İyi günler.
Ben de sizi arayacaktım. Çocuğun ailesiyle konuşabildiniz mi?
Konuştum Cemil Bey. Aileyle bizzat kendim görüştüm. Biraz problem çıkaracak gibiler.
Öyle mi?
Maalesef.
Yapabileceğimiz bir şey yok mu? Ben gidip durumu anlatmaya çalışsam?
Konuşmanız bir işe yaramaz. Böyle durumlarda istedikleri tek şey paradır. Ben onlarla bir kez daha görüşüp niyetlerini anlarım ama siz hazırlıklı olun.
Anladım. Peki. İyi günler.
İyi günler efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Saadet Hanımcığım.
hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Melda kızım, nasıl
Merhaba
Hoş geldiniz.
oldu?
Çok şükür, iyi, gayet iyi. Buyurun lütfen. Aa.
Ah, güzel gelinim de buradaymış. <laughs> Ah, canım, nasıl üzüldüm anlatamam. Bir şey de söylemediler ki bana.
Saadet Hanımcığım buyurun, ben sizi şöyle alayım.
Şöyle buyurun.
İyi akşamlar.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin.
Sofra böyle.
Melda
Hoş gelmişsiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Delikanlı. İyi akşamlar.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Abi pastayı arabada unuttuk.
Sen tut şunları, ben getiririm.
Hı hı.
Ben alayım.
Senin neyin var?
Bir şeyim yok. Eda için üzülüyorum.
Bir şey mi oldu?
Evet. Bugün doktordaydım. Bebeği aldırdı. O adamla hiçbir bağ kalmadı artık. Umarım çabuk atlatır.
Nisa kendi elleriyle yaptı bu pastayı. Unutsaydık oturup ağlardı herhalde.
İyi geceler.
Size de. Eda Hanım. İsterseniz gideceğiniz yere kadar eşlik edeyim. Kadın başınıza böyle bu saatte.
Gerek yok, giderim ben. İyi akşamlar.
Çorbalar! Mis gibi mis. Anam kendi elleriyle yaptı bu tarhanayı.
Ellerine sağlık Neriman teyzem.
Tolga, Eda'yı da arasaydın. Belki gelirdi ha? Hani olmazsa ben arayayım.
Boş ver, bırak gelmesin.
Kızı koca İstanbul'da bir başına mı bırakacaksın?
Ne yapayım Metin? Her şeyi denedim. Kararından dönmüyor işte. Ne inatçı olduğunu bilmiyormuşsun gibi.
Ne demek inat ya? Bugüne bugün nikahlı karın o senin. Öyle başını alıp gitmek var mı?
Metin, nikah falan yok.
Nasıl yok?
Ameliyattan önce annem mutlu olsun diye giydi gelinliği. Sonra da herkes evlendik sanınca formalitelerle uğraşamadık. Biliyorsun o günlerde uğraştığımız şeyler.
Ya siz ne yapıyorsunuz ki böyle? Yani bu işler çocuk oyuncağı mı?
Allah aşkına Metin, sen de başlama. Ne yapalım? Mecbur kaldığımız için yaptık her şeyi. Zaten nikah olsa da bu gerçek bir evlilik olmayacaktı.
Ya merak ediyorum şimdi ne alt edeceksiniz? İnşallah Eda ne yaptığını biliyordur.
Hadi kızım fazla oyalanma. Misafirler gidince hallederiz buraları.
Tamam anne. Pasta servisini yapayım mı?
Çay demlenince yaparsın.
Anne.
Heh, efendim.
Şimdi bu Nisa İngiltere'ye yemek yapmayı öğrenmek için mi gitmiş?
Anlamadım ki. Bizim anladığımız türden yemek değil herhalde.
Pasta da pek güzel duruyor baksana. İnsan kesmeye kıyamaz vallahi.
Ah, keşke Eda da burada olsa. Ne iyi anlaşırdı ikisi. Kim bilir ne yiyip içiyordur şimdi.
Üzerini yarın akşam tamamlasam olur mu? Eşyalarım da burada zaten, mutlaka tamamlayacağım. Hem yarın 2 günlük peşin veririm.
İyi, hadi bakalım. Bu seferlik olsun bari. Sen düzgün bir insana benziyorsun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gerçekten göründüğü kadar güzelmiş pasta.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık yavrum.
Çok lezzetli olmuş.
Tarifini istesem ayıp olur mu?
Kağıt kalem verirseniz hemen yazarım.
Ben hemen getiriyorum.
Görüyor musun babacığım? Bir pastayla herkesin gönlünü fethettim bile. Yakında pastalarımla bütün ülkeyi fethedeceğim.
Aa, Eda ablam arıyor.
Sahi, o niye burada değil? Nerede?
Bize sormadan ani bir evlilik yaptı.
Aa.
Bunun bir baba için ne demek olduğunu bilemezsiniz.
Şimdiki gençler örf ve adetlerimizin kıymetini unuttular. Hepsi başına buyrukluğu marifet sanıyor. Ama mutlaka hatalarını görecekler Cemil Bey. Kendinizi üzmeyin. Mutlaka elinizi öpüp af dileyeceklerdir. Tabii mutlularsa sorun yok.
Hı hı.
Tabii okuluna da devam ediyor bir taraftan.
Bak o iyi işte.
Eniştemler komple burada. Melda ablama geçmiş olsun ziyaretine geldiler. Annem de sofrayı bir döktürdü, görmeliydin.
Ne güzel. Ablam nasıl oldu peki?
Oo süper. Bütün gün ayaktaydı. Ya daha konuşamıyor ama iyi yani. Vallahi eniştem ona ilaç gibi geliyor.
Biliyorum.
Babam nasıl Kerem?
Nasıl olsun, iyi olmaya çalışıyor işte. Ama seni görürse daha iyi olur. Bence sen de Tolga enişteyi al gel, hiçbir şey demez. Hem misafirlerin yanında süper olur.
Başka zaman geliriz. Belki. Zaten Tolga evde değil. Anneme selam söyle, olur mu?
Tamam söylerim. Görüşürüz ablacığım.
Miss Defne'nin.